Arkadaşlar kolay gelsin. Şimdi PVC'ye mastik nasıl çekilir? Düzgün bir şekilde gördüğünüz gibi kalem gibi geldi. Şimdi Nevzat ustamız mastik nasıl çekilir size tarif edecek. Mastiği görüyorsunuz nasıl oldu. Tertemiz bir mastik çıktı. Mastik elinize bulaşsa da diğer kimyasallar gibi değil. Bir bezle kuruttan sonra sildiğinizde hemen çıkar elinizden. Mastik sıkıntı etme, elinize yapışsa da bulaşsa da sıkıntı değil. Nevzat ustamızın çektiği mastiği görüyorsunuz. Ne kadar düzgün bir mastik oldu. Hayırlı seyirler. YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın.